Mesnevi'de geçen hikayeler. Emaneti getiren melek. Rabbül Alemin Adem Aleyhisselam'ı yaratacağı zaman önce Cebrail'e git bir avuç toprak al getir buyurdu. Bu emri alan Cebrail derhal yeryüzüne indi, elini uzattı. Tam toprağı alacağı zaman toprak ağlayıp yalvarmaya başladı. Toprak o kadar ağladı, o kadar yalvardı ki Cebrail aleyhisselam toprağı almadan geri döndü. Bunun üzerine Allahü Teala Mikail'e aynı iş için gönderdi. Toprak ona da yalvardı, ağladı, gözyaşı döktü. Allah'ın adına yeminler verdi. Neticede Mikail de toprağı alamadan geri döndü. Üçüncü olarak İsrafil bu iş için yeryüzüne indi. Toprak ona da yalvararak diller döktü. O da geri dönmek mecburiyetinde kaldı. Son olarak Azrail yeryüzüne indi. Toprak o kadar yalvardı, ağladı, diller döktü. Fakat Azrail onu dinlemedi. Toprağı alarak götürdü. Bunun üzerine Allahü Teala, madem toprağı sen getirdin, insanoğlunun canını almaya da seni memur ettim buyurdu. Azrail bunun üzerine, Ya Rabbi, halkın tamamı bana düşman olur, benden nefret eder diye niyaz etti. Rabbimiz, sen hiç merak etme, ben çeşit çeşit hastalıklar yaratırım. Hiç kimse sana düşman olmaz buyurdu.